Gir.
Oo, vay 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 doktor.
Oo! Nasılsın, iyi misin ya?
İyiyim ya, sen nasılsın ya?
Hangi rüzgar attı seni buraya ya?
Ne yapalım ya işte iş güç.
Nasılsın? Nereden geldin? İyi misin?
Ya duydum sen buraya gelmişsin, bir sorayım dedik ya.
İyi ya, geç otur.
Sağ olasın doktor.
Ne haber?
Ne yapalım ya işte biliyorsun operasyon. İşte.
Ne iş? İyi misin? Nasılsın?
İyiyim ya, sağ ol, seni sormalı.
Nasıl sorma, Milli Güvenlik Kurulu'nun yaptığı araştırmalara göre 2010 yılında bunların nüfusu bizim nüfusu geçecekmiş.
Ha.
Bu yüzden yine bize sefer ve görev çıkarttılar. İşte çocukları alıyoruz ama yine de gelen geçen yok.
Yani çocukları alıyorsunuz, kürtaj yapıyorsunuz ha?
He he, gelseler rahmini bile çıkartırız. Gir.
İyi günler.
İyi günler.
Acaba burası orası mıdır?
Neresiydi?
Hani doktor, ilaç, bebek var ya.
He he, buyurun. Ne istemiştiniz?
İlaç isterim.
Adınız?
Kani.
Heh. Adın soyadın?
Hori nerhere.
Sen daha önce buraya gelmişsin.
He he geldik.
Sana 1,5 milyar bedava ilaç vermişiz.
He he verdiniz doktor bey.
Peki ne yaptınız ilaçları?
Kullandık. Ne yapacağız?
Ya peki bu ne pok?
Çok değil çocuk.
Peki kocana verdiğin prezervatifleri ne yaptınız?
Hifazatif.
He, prezervatif.
Hani o baloncuklar.
He, işte onlar.
Onları Reşo çocuklara dağıttı.
Aman Allah'ım. Sizin çocuklarınız da mı bu işi yapıyorlar?
Hayır hayır öyle değil doktor bey.
Peki hapları da mı çocuklara dağıttınız?
Hayır çocuklar püf yapıp baloncuk yaptılar.
Yıkıl karşımdan lan!
Allah Allah.
Yıkıl!
Ne olur doktor bey çiçekler soluyor.
Yıkıl ulan defol!
Ne olur doktor bey Allah rızası için paramız yok gübre alalım. Reşo'da para vermeyi. Ne olur doktor bey. Biraz hap verin çiçeklerim solmasın doktor bey. Ne olur. Hadi doktor bey. Ne olur doktor bey. Biraz hap verin ne olur.
Şimdi sen oradan yürü git lan! Yürü!
İşte görüyorsun değil mi reis?
Ya boş ver ya. Biz yıllardır bunları böyle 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 bitiremedik. Siz gelmişsiniz bunlarla, sadece bunlarla mı bitireceksiniz? Yapma Allah aşkına doktor ya. Boş ver.
Zaten bize gelen senin eşin, benim eşim, valisi, bekçisi, polisi, memurudur. Kısacası bizimkiler. İnanır mısın, geçen gün emniyet amirinin eşi gelmişti kürtaja. Tek bir çocuğu bile yok. Ama bunlarınkiler ise halen kedi gibi sokakları doldurmaya devam ediyorlar. Öyle de ama ne yapalım, çözüm nedir?
Bence doktor çözüm nedir biliyor musun? Bunların samimiyetliklerinden, bunların barış yollarından, istedikleri barışı sağlamak. Her zaman barış içinde yaşamak bence. Yani bence bu çözümdür. Sence başka bir yol var mıdır?
Yok.
Tabii ki. Neyse reis, ben kaçayım, nöbetim var. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Allah sana sabır versin diyelim. Ne diyelim başka? Hadi kendine çok iyi bak.
Görüşürüz. Kendine iyi bak sen de.
Sen de kendine iyi bak.
İyi nöbetler.
Dediğim gibi bunları engellemenin hiçbir yolu yok. Hiçbir güç bunları engel.